Kırım Kongo kanamalı ateşi, K K K A, keneler tarafından taşınan Bunyaviridae ailesine bağlı neirovirüs grubuna ait bir virüsle oluşan ateş, halsizlik, iştahsızlık, kas ağrısı, baş ağrısı, bulantı, kusma, ishal ve ağır vakalarda kanama gibi bulgular ile seyrederek ölümlere neden olabilen zoonotik, hayvanlardan insanlara bulaşan, karakterli bir enfeksiyon hastalığıdır.
K K K A ilk olarak
on ikinci yüzyılda Tacikistan'da tanımlanmıştır. Hastalık, keneler tarafından insanlara tutunmasını takiben idrarda, tükürükte, rektumda ve abdominal kavitede kan görülmesi ve vücutta yaygın kanamalarla tarif edilmiştir.
bin dokuz yüz
kırk dört ila kırk beş yıllarında Rusya'nın Kırım bölgesindeki Batı Kırım steplerinde çoğunlukla ürün toplamaya yardım eden Sovyet askerleri arasında görülmüştür. Hastalığa Kırım hemorajik ateşi adı verilmiştir. bin dokuz yüz elli altı yılında Zaire'de de ateşli bir hastadan Kongo virüsü tespit edilmiştir. bin dokuz yüz altmış dokuz ise Kongo virüs ve Kırım hemorajik ateşi virüslerinin aynı virüs olduğu belirlenmiş ve Kırım Kongo kanamalı ateşi olarak hastalık yeniden adlandırılmıştır. Hastalık ülkemizde ilk olarak iki bin iki yılında dikkatleri çekmiş ve iki bin üç yılında kesin tanısı konmuştur.
K K K A
Vakaları, hastalığın başlıca bulaştırıcısı olan kenelerin aktifleştiği dönemden başlayarak ülkemizde bahar ve yaz aylarında görülmektedir. Hastalık ülkemizde bulaştırıcısı kene türünün yaşam alanlarıyla uyumlu bir şekilde görülmektedir. İlk kez Tokat ili ve civarında dikkatleri çeken Kırım Kongo kanamalı ateşi vakaları çoğunlukla İç Anadolu'nun kuzeyi, Orta Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yoğunlaşmaktadır. Etken Bunyaviridae ailesinden Nairovirus grubundan tek sarmallı R N A virüsü olan Crimean Kongo Hemorrhagic Fever virüsüdür. Hastalık ülkemizde başlıca hastalık etkenini taşıyan kenenin tutunması veya bununla temas sonucunda bulaşmaktadır.
Ülkemizde
Hastalığın bulaştırıcısı asıl kene türü Hyalomma marginatum'dur. Bunun yanı sıra hastalık viremik dönemdeki hayvanların veya hasta kişilerin kan, doku, vücut çıkartılarına korunmasız temas sonucunda da bulaşabilmektedir. İnkübasyon süresi kene tutunmasından sonra genellikle bir ila üç gün, en fazla dokuz gün olabilmektedir. Enfekte kan, vücut sıvısı ve diğer dokularla temas sonrasında beş ila altı gün, en fazla ise on üç gün olabilmektedir. Hastalığın tedavisinin esasını destek tedavisi seçenekleri oluşturmaktadır. Bugün için hastalıktan korunmaya yönelik etkinliği kanıtlanmış bir aşı veya etkene spesifik bir ilaç bulunmamaktadır.
Ülkemizde
Hastalığa karşı aşı geliştirme çalışmaları devam etmektedir. Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığının kontrolüne yönelik çalışmalar bakanlığımız tarafından bir program dahilinde yürütülmektedir. Kişisel korunma önlemlerinin alınması hastalığın kontrolü için ön planda olduğundan bakanlığımızca vatandaşlarımızın hastalık ve korunma önlemleri konusunda bilgilendirilmesi ve toplumda farkındalık oluşturulması çalışmaları yoğun bir şekilde yürütülmektedir.
Ülkemizde K K K A bahar aylarında
Da görülmeye başlamakta olup yaklaşık yüzde dört eksi beş fatalite hızıyla seyretmektedir. Yıllar itibariyle vaka görülme durumlarına bakıldığında artış ve azalış eğilimlerinden bahsedilebilmekte olup en yüksek vaka iki bin dokuz yılında bin üç yüz on sekiz vaka olarak gerçekleşmiştir. Her ne kadar iki bin on yedi yılında üç yüz kırk üç K K K A vakası tespit edilmiş olsa da ülkemizde hala önemini korumaktadır.
Videoyu beğenip abone
Olmayı unutmayınız.